Geldiniz. Hayal FM. Kabre ilk girince sorulacak sorular. Rabbin kim? Rabbim Allah C.c Dinin nedir? İslam dini. Hangi peygamberin ümmetindensin? Muhammed aleyhisselamın. Kitabın nedir? Kur'an-ı Kerim. Kıblen neresidir? Kabe-i Muazzama. İtikadda mezhebin nedir? Ehli sünnet vel cemaat. Kimin zürriyetindensin? Adem aleyhisselamın. Kimin milletindensin? İbrahim aleyhisselamın. HER MÜSLÜMAN UNUTMAMAK ŞARTIYLA BUNLARI BİLMESİ LAZIMDIR. ÇÜNKÜ ÖLÜMÜN NE ZAMAN GELECEĞİ BELLİ DEĞİLDİR. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Kadir Karahan kanalını destek olmak için paylaşın, teşekkür ederiz. Hayal FM kanalımıza hoş geldiniz. Hayal FM. Kabre ilk girince sorulacak sorular. Rabbin kim? Rabbim Allah C.c Dinin nedir? İslam dini. Hangi peygamberin ümmetindensin? Muhammed aleyhisselamın. Kitabın nedir? Kur'an-ı Kerim. Kıblen neresidir? Kabe-i Muazzama. İtikadda mezhebin nedir? Ehli sünnet vel cemaat. Kimin zürriyetindensin? Adem aleyhisselamın. Kimin milletindensin? İbrahim aleyhisselamın. HER MÜSLÜMAN UNUTMAMAK ŞARTIYLA BUNLARI BİLMESİ LAZIMDIR. ÇÜNKÜ ÖLÜMÜN NE ZAMAN GELECEĞİ BELLİ DEĞİLDİR. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Kadir Karahan kanalını destek olmak için paylaşın, teşekkür ederiz. Hayal FM kanalımıza hoş geldiniz. Hayal FM. Kabre ilk girince sorulacak sorular. Rabbin kim? Rabbim Allah C.c Dinin nedir? İslam dini. Hangi peygamberin ümmetindensin? Muhammed aleyhisselamın. Kitabın nedir? Kur'an-ı Kerim. Kıblen neresidir? Kabe-i Muazzama. İtikadda mezhebin nedir? Ehli sünnet vel cemaat. Kimin zürriyetindensin? Adem aleyhisselamın. Kimin milletindensin? İbrahim aleyhisselamın. HER MÜSLÜMAN UNUTMAMAK ŞARTIYLA BUNLARI BİLMESİ LAZIMDIR. ÇÜNKÜ ÖLÜMÜN NE ZAMAN GELECEĞİ BELLİ DEĞİLDİR. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Kadir Karahan kanalını destek olmak için paylaşın, teşekkür ederiz.